Merhaba arkadaşlar, Gelin Kaynana Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizin için hamsi kızartma yapacağız. O kadar güzel oluyor ki annem çocuklara her hafta kesin yapıyor. Bildiğiniz hamsi köftesi gibi oluyor aynı. Çok lezzetli, üstelik de çok faydalı. Kış aylarında da bol bol tüketmeniz lazım. Şimdi tarife geçelim. 1 kilo hamsiyi ilk önce tertemiz yıkadık. Yıkadıktan sonra da temizlemeye başlıyoruz. İlk önce kafasını bu şekilde koparıyoruz. Temizledikten sonra da açıyoruz bu şekilde ve ortadaki kılçığını alıyoruz. Bu şekilde şimdi bitti. Tertemiz yıkıyoruz iki tarafını da. Ve kevgire koyup birazcık süzdüreceğiz. Yani birazcık bekleteceğiz kevgirde. Yıkayıp biraz süzdürdükten sonra üzerine tuz serpip incitmeden harmanlıyoruz. Yani karıştırıyoruz bu şekilde. İki tane balığı alıyoruz, birbirine yapıştırarak tabağa koyuyoruz bu şekilde. Çok güzel oluyor. Yani en sevdiğimiz yöntem bu. Annem tava da yapıyor. Hatta tava hamsi kanalda da var, bulabilirsiniz. Köfte gibi oluyor. Özellikle çocuklarımız çok seviyor bu yöntemi. Kış boyunca da annem devamlı yapar. Hem vitamin hem de çok lezzetli oluyor. İki tanesini yapıştırdıktan sonra birbirine una buluyoruz bu şekilde. Ve aynı zamanda tenceremize yağ koyduk. Yağ kızıyor. Bunu da size göstereyim. Unladıktan sonra da kızartacağız. İki tarafını da buluyoruz. Bu şekilde bir kontrol edelim yağ kızmış mı? Eğer kızmadan atarsanız o zaman çok yağ çeker, güzel olmaz ama kızdığı için bu şekilde ilave edip kızartıyoruz.
Bu şekilde çeviriyoruz ki iki taraf kızarsın. Kızaranları havlu kağıdı tabağa sererek alıyoruz bu şekilde. Ve bittikten sonra da sunuma geçeceğiz. Hamsi kızartmamız hazır gördüğünüz gibi sunum tabağına aldık. Umarım siz de denersiniz ve beğenirsiniz. Kanalımızı beğendiyseniz abone olmayı ve sosyal medyada videolarımızı paylaşırsanız kanalımız büyümüş olur. Bugünlük hoşça kalın. Bir dahaki videoyla sizinle buluşmak üzere. Şimdiden yapanlara afiyet olsun.